Yıllardır kendimi güya tanırdım. Sanık ben, yargıç ben hep aklınırdım. Şeytanı en büyük düşman sanırdım. Ondan da beteri nefsimmiş meğer. Gönlümü hevaya kaptıran oymuş. Şuuru şehvete saptıran oymuş. Tutkuları putlar yaptıran oymuş. En sinsi düşmanım nefsimmiş meğer. Övgü dolu sözlerine kanmışım, Kalbim temiz demiş. Gerçek sanmışım. Hakkı ancak zor günümde anmışım. İçimdeki nankör nefsimmiş meğer. Öyle sevdirmiş ki dünyayı bana saraylar kurmuşum üç günlük cana heva heves denen çöplükten yana beni sürükleyen nefsimmiş meğer meyhane meyhane hayal kurmuşum çamurlu yollarda yalpa vurmuşum Adresi hep münafıktan sormuşum Koynumdaki yılan nefsimmiş meğer Dalmışım her akşam cümbüşle meşke Kalmamış dilimde riyadan başka Bir kadehlik ömrü olan bir aşka Beni kul eyleyen nefsimmiş meğer Tutkuya döndükçe giyim markası Yerde paspas olmuş hayal hırkası Kuşatmış kaleyi şeytan fırkası İçindeki casus nefsimmiş meğer. Ne kadar soyarsa insan bedeni, o kadar olurmuş güya medeni. Bu afyonu bir çağdaşlık nedeni, diyerek yutturan nefsimmiş meğer. İkbal korkusuyla kıstırmış beni Kur'an kapısına küstürmüş beni Zulüm karşısında susturmuş beni Nefsimin zalimi nefsimmiş meğer Namaza bayramlık fetvası veren Kullukta Mevlidi yeterli gören Fars dururken nafileyi gösteren Delalet rehberi nefsimmiş meğer Ağzım bağlı güya oruç tutmuşum Haramları gözlerimle yutmuşum her vakti yorgan döşek yatmışım Secdeye musallat nefsimmiş meğer Ba bahçede hasat vakti gelince Hesaplar yapmışım inceden ince Lakin Allah için zekat denince Elimi bağlayan nefsimmiş meğer Vermişim ne cömert desinler diye Üç beş çürük çarık güya hediye Arkasından dilenmişim medhiye bu alkış dilisi nefsimmiş meğer. Komşuda katık yok, ben tok yatmışım. Tembel demiş, kıyabında çatmışım. Şefkat dersi vermişim, nutuk atmışım. Bu sahtekar maske nefsimmiş meğer Kur'an ehli görmüş küçümsemişim üstelik cüretle yobaz demişim Nice kul hakkını böyle yemişim Oysa gerçek yobaz Nefsimmiş meğer, nefsimmiş meğer.